Ne dizli kaldı diz çökmeyen önünde, ne boylu kaldı boyun eğmeyen. Ne kılıcıyla baş edilebildi, ne zekasıyla. Bileğine dayanamadı savaş meydanları. Aklına karşı duramadı kale kapıları. Adı Timur, namı Sahip Kıran'dı. bin üç yüz otuz altı yılında Maveraünnehir'in Keş şehrine bağlı Hoca Ilgar köyünde dünyaya gelen Timur, Barlas Başbuğu Emir Turagay'la Çağatay Hanlığı'ndan Cenkçi Noyan'ın kızı Tekine Hatun'un oğlu olarak dünyaya gelmiştir. Çocukluğu Barlas kavmiyle birlikte Semerkant otlaklarında geçmiştir. Çocukluk yıllarını kavminin yaşadığı iç çatışmalar ve Çağatay Hanlığı'nın içinde bulunduğu karmaşa döneminde geçiren Timur için, savaşların kucağında büyümüş, kargaşa ve karışıklığın hüküm sürdüğü topraklarda yetişmiş demek hiç de yanlış olmayacaktır. Öyle ki etrafındaki bu düzensiz dünyaya uyan ve başına buyruk bir yaşam sürmeyi tercih eden Timur, bir baskın sırasında bacağından yaralanacak ve hayatı boyunca sakat kalarak Lenk lakabıyla birlikte tarihe geçecektir. Ancak Timur'un babası Emir Turagay, ilme ve alimlere son derece saygı duyan ve bu tür insanları çevresinde toplamış bir emirdi. Yaşadığı sürece oğlunun gerek siyasi, gerek askeri, gerekse dini ve manevi eğitimi için etrafında topladığı birçok iyi hocayı görevlendirmiş ve Timur'un iyi yetişmesini, donanımlı bir birey olmasını sağlamıştır. Timur tam anlamıyla savaşçı bir yaratılışa sahipti. Hırsı ve cesareti sınır tanımıyordu. Ancak bununla birlikte savaş taktiklerini ve hilelerini çok iyi bilen, kusursuz uygulayabilen ve mantıktan ödün vermeyen bir liderdi. Bu vasıflarıyla daha gençlik yıllarında nam sahibi olmuş ve Semerkant emiri Kazgan Han'ın hizmetine girmiştir. Vasıfları sayesinde kısa sürede yükselen Timur, Kazgan Han'ın en beğendiği ve saydığı subaylarından biri olmuş ve Han'ın kızı Olcay Türkan'la evlenmiştir. bin üç yüz elli dokuz yılında Çağatay Han'ı Bayan Kuli Han'ın ölümüyle emirler arasında büyük bir kargaşa yaşanmış ve bu olaylar esnasında Kazgan Han öldürülmüştür. Bu gelişmelerin ardından Kazgan Han'ın tahta geçen oğluyla anlaşamayan Timur, diğer kayınbiraderi Hüseyin'le birlik olmuştur. Artık Çağatay Hanlığı ve toprakları üstünde bir karmaşa zuhur etmiş ve herkes bu durumdan faydalanmak için harekete geçmiştir. Artık var olan düzenden çok farklı bir geleceğe doğru tarih değişiyordu. Bu tarihi şekillendiren en büyük güçse Timur olacaktı.
Timur, gençlik dönemini çoktan geride bırakmış, gerek siyasi mücadelelerde, gerekse savaş meydanlarında iyice pişmişti. Tarih değişiyordu. Sınırsız bir cesaret ve hırsa sahip Timur, değişimin gerisinde kalmayacaktı şüphesiz. Öyle büyük işler başaracaktı ki, değişimin bizzat kendisi Timur olarak anılacaktı. Kayınbiraderi Hüseyin'in yanında bulunan Timur, kısa bir süre sonra Doğu Türkistan hükümdarı Tuğluk Timur'un hizmetine girdi. Çağatay Hanlığı'nın içinde bulunduğu durumdan yararlanan Tuğluk Timur, Maveraünnehir'e girmiş ve bu bölgeyi yönetimi altına almıştı. Timur, Tuğluk'un hizmetine girince Maveraünnehir'in yönetimi kendisine verilmiştir. Amcası Hacı Barlas'ın öldürülmesiyle Barlas kavminin başına da geçen Timur, gücünü giderek artırmaya başlamıştır. Ancak bir süre sonra Tuğluk, Maveraünnehir'in yönetimini oğlu İlyas Hoca'ya vermiş, bu gelişme üzerine Timur yeniden Belh'te bulunan kayınbiraderi Hüseyin'in yanına dönmek zorunda kalmıştır. Bu dönemde Emir Hüseyin'le birlikte Afganistan'da, Harezm'de, Buhara'da, Hindistan'da çeşitli savaşlara katılan Timur, bin atlıdan oluşan vurucu gücüyle büyük bir ün kazanmıştır. Timur için bin üç yüz altmış bin üç yüz altmış dört yılları arasında gençlik yıllarını andıran, siyasi gelişmelere bağlı olarak oradan oraya savrulduğu dönemin artık sonu gelmişti. Daha otuz yaşını görmemiş bu cesur artık emir almaktan emir vermeye, hükümdarlar için savaşmaktan hüküm sahibi olmaya yükselecekti. Bu süreç bin üç yüz altmış dört yılında Tuğluk Timur'un ölümüyle başlamış oldu. İlyas Hoca'nın babasının yerine geçmesine fırsat bilen Timur ve Emir Hüseyin, Maveraünnehir üzerine ilerlemiş ve İlyas Hoca'yı mağlup ederek Semerkant'a girmişlerdir. Ancak ilk zafer oldukça kısa sürmüş, ertesi yıl büyük bir güçle dönen İlyas Hoca, Lay Savaşı'nda Timur ve Emir Hüseyin'i yenilgiye uğratmıştır. Zaferin tadını çıkarmaya fırsat bulamayan İlyas Hoca, savaş dönüşü Duglat Emiri Kamerettin tarafından öldürülmüştür. Bu gelişmeler sonucu yenilgileri zafere dönüşen Timur ve Emir Hüseyin tekrar Semerkant'a dönmüş, ancak bu sefer de yönetim konusunda iki liderin arası açılmıştır. Hüseyin'in karşısında yeterli gücü bulunmayan Timur, iki yıl boyunca Buhara ve Horasan bölgesinde güç toplamaya çalışmıştır. Eşinin araya girmesiyle bin üç yüz altmış sekizde Emir Hüseyin'le barışıp Keş'e döndüyse de kendisine yapılanları asla unutmayan Timur, Hüseyin'in komutanlarını kendi etrafında toplayarak bir kez daha kayınbiraderinin üzerine yürüdü.
Kuzgun Savaşı'nda Hüseyin'i yenerek tutsak etmiş, ardından da öldürtmüştür. Tarih bin üç yüz altmış dokuz yılını gösteriyor ve artık Timur'un çağı başlıyordu. Belh'te toplanan kurultayda kendisine sahip kıran ve Ulus Bey'i unvanları verilmiş, Keş'i kurduğu devletin başkenti yaparak bağımsızlığını ilan etmiştir. Dünya bir kez daha Timur'un önünde boyun eğecek, Barlas kavminden Emir Taragay'ın oğlu Timur, yaşayan bir efsane, bir destan kahramanı olarak tarih sayfalarına geçecekti. Kişinin bileğiyle yaşama sarıldığı, ilmiyle yükselip parladığı yıllar. Akılla bilenmeyen kılıç zamanla körelmiş, kılıcın güvencesinde olmayan akılsa zalimin zulmü altında yok olmuştur. Asıl hakimiyetse bileği kadar sağlam ilme, ilmi kadar keskin bir kılıca sahip olanlara nasip olmuştur bu dünyada. Timur işte bu vasıfların üzerinde yükselmiş ve o denli hakim olmuştur ki, hükümdarlığını ilan ettikten sonra başında bulunduğu ordu yenilgi yüzü görmemiştir. Timur, kurduğu devlette Cengiz Han'ın yasalarına benzer bir düzen getirmiştir. Son derece disiplinli bir ordu ve devlet düzeni kurmuş, bu sayede gücünü koruyarak büyük başarılar elde etmiştir. İlk olarak Harezm'e sefer düzenlemiş, Emir Hüseyin Sofi'yi meydan savaşında öldürerek Kat ve Hive'yi kendisine vermeyi kabul eden Yusuf Sofi'yi Harezm tahtına oturtmuştur. Yusuf Sofi sözünden dönüp bu iki kenti tekrar işgal edince Timur ikinci kez Harezm seferine çıkmış, kendisine boyun eğen Yusuf Sofi ile barış yapmıştır. Ancak vefa nedir bilmeyen Yusuf Sofi, altı yıl sonra Kıpçak ayaklanmasıyla uğraşan Timur'a bir kez daha baş kaldırarak Buhara'yı yakıp yıkmıştır. Bunun üzerine tekrar Harezm üzerine yürüyen Timur, taht bahşettiği bu vefasız emiri yakalayıp öldürtmüş ve tüm Harezm ülkesini kendi topraklarına katmıştır. Timur, İlyas Hoca'yı öldürerek Çağatay Hanlığı'nın başına geçmiş olan Emir Kamerettin'in de üzerine yürümüş, ancak Kamerettin kendi karşısına çıkacak cesareti gösteremeyince geri dönmüştür. İkinci Çağatay seferinde de sonuç aynı olmuş, ancak Timur'un geri çekilmesini fırsat bilen Kamerettin, Fergana'ya saldırarak burayı ele geçirmiştir. Bu haber üzerine üçüncü kez Çağatay Hanlığı üzerine yürüyen Timur, Tanrı Dağı Savaşı'nda Kamerettin'i ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Bu iki güç bin üç yüz yetmiş yedi yılında dördüncü kez karşılaşmış, Timur bir kez daha bozguna uğrattığı Kamerettin'in Kaçkar'a kadar peşinden gitmiş, Çağatay Hanlığı'nı yıllık vergiye bağladıktan sonra geri dönmüştür.
Timur, savaş meydanlarında tek güç olarak boy gösterirken ne acıdır ki karşısına çıkmaktan korkup arkasından vuranlar çoğu zaman kendi yardımıyla makam sahibi olmuş kişilerdi. Bunlardan en önemlisi ise Altın Ordu emirlerinden Toktamış'tır. Akordu hükümdarı Urus Han'a karşı kendisinden yardım isteyen Toktamış'a ordu veren, Toktamış'ın yenilmesi üzerine ordusunun başına bizzat geçerek Urus Han'ı yenen ve Toktamış'ı Akordu tahtına geçiren Timur olmuştur. Ancak bin üç yüz seksen yılında Kalka Savaşı'nda Emir Marma'yı yenerek Altın Ordu Hanlığı'nı ele geçiren Toktamış, Altın Ordu ve Ak Ordu'yu birleştirmiş, bu büyük imparatorluğun hakimi olarak Timur'a saldırma gafletine düşmüştür. Ani bir saldırıyla Derbent üzerinden Azerbaycan'a girdiyse de Timur arkasından yetişmiş, Toktamış'ı Derbent'in kuzeyine kadar kovalamış ve sayısız esir almıştır. Kendisine ihanet eden bu hükümdara bir kez daha büyüklük gösteren Timur, esirleri geri göndermiş ve Toktamış'ı uyarmakla yetinmiştir. bin üç yüz seksen yedi yılında gerçekleşen bu olaydan bir yıl sonra Toktamış tekrar harekete geçmiş ve Timur'un yokluğundan faydalanarak Seyhun sınırını aşmış ve Çabran'ı kuşatmıştır. Timur'un oğlu Ömer Şeyh'i yenen Toktamış, Maveraünnehir'i istilaya başlamıştır. Haberi alan Timur, döndüğünde ise yağmalanmış ve yıkılmış bir bölgeyle karşılaşmıştır. Bir yıl sonra Kamereddin'i de yanına alan Toktamış, tekrar Maveraünnehir üzerine yürümüş, ancak Timur'un üzerlerine geldiğini öğrendikleri an arkalarına bakmadan kaçmayı görev bilmişlerdir. bin üç yüz doksan bir yılında ise Kunduzca Savaşı'nda Toktamış'ı ağır bir yenilgiye uğratmış, vefasız hükümdar kaçarak canını kurtarabilmiştir. Timur, Toktamış'la birlik olan Kamereddin'in üzerine oğlu Miran Şah'ı göndermiş, bu gücün karşısında duramayan Kamereddin'in yerine bin üç yüz doksan yılında Hızır Hoca'yı tahta oturtmuştur. Bu olaylardan tam dokuz yıl sonra Hızır Hoca'nın ölümü üzerine torunu Mirza İskender komutasında bir ordu gönderen Timur, bütün Çağatay ülkesini kendi hakimiyeti altına almıştır. Tüm bu yıllar boyunca daha birçok sefer gerçekleştiren Timur, yedi senede İran'ı, Azerbaycan'ı, Irak'ı Acem ve Irak'ı Arap'ı ele geçirdi. Ömrü harp meydanlarında geçen Timur Han, bin üç yüz seksen dokuza kadar beş sefer yaparak Uygurları itaat altına aldı. Hindistan üzerine de sefer yapıp bin üç yüz doksan dokuzda Kuzey Hindistan'ı zapt ederek büyük başarılar kazandı.
Çağatay Hanlığı'nı topraklarına katan Timur, Gürcistan'ı alarak Ardahan ve Kars üzerinden Bingöl'e geçmiş, ardından Sivas ve Malatya'yı ele geçirmiştir. Daha sonra Suriye'ye yönelen Timur, bin dört yüz yılında fethi tamamlayarak Suriye'yi hakimiyeti altına aldı. Ahmet Celayir'in eline geçen Bağdat'ı tekrar alarak Tebriz'e döndü. Asya'da bir hükümdar mutlak güç olarak kendini kabul ettirmişken, Anadolu'da ise yeni bir Türk devleti giderek güçlenmekte ve topraklarını genişletmekteydi. Bir yanda Timurlu, bir yanda Osmanlı. Bir yanda Timur, bir yanda Yıldırım Beyazıt. Fetihler arttıkça sınırlar kaçınılmaz bir şekilde yaklaşıyordu. Artık zaman daralıyordu. İki hükümdarın karşı karşıya gelmesi an meselesiydi. Cihan hakimiyeti ülküsünü yüreğinde taşıyan her Türk gibi bu iki hükümdar da diğerine boyun eğmeyecekti. Yıldırım Beyazıt, Timur'un eline geçirdiği Sivas ve Erzincan'ı geri almış, Karakoyunlu Kara Yusuf ve Ahmet Celayir Osmanlı'ya sığınmış, onların kendisine teslim edilmesini isteyen Timur'a ise red cevabı verilmişti. Artık geri dönüş imkansızdı. İki hükümdar Ankara'da Çubuk Ovası'nda karşı karşıya gelecekti. Türk tarihinde yeni bir sayfa, kan, gözyaşı, pişmanlıkla burada yazılacaktı. Ortak bir idealin gerçekleştireni olma adına birleşmek yerine birbirlerine kıyacaklardı.
Мыңдаған аттардың жаразын Јаразын чөйүлүп бараткан аргымак аттардын сагыгар, сагыгар, сагыгар нөкөрлөр, сагыбай мени маңтада бердилер. Аттар, аттар, аргымак аттарым, сагыгар, сагыгар, сагыгар нөкөрлөр. Кажайган каскактан меңдештүү түшкүлөй, кажыла түндө олор жорукта, кырлыктын соозун меңдештүү кечкилей. Аттар, аттар, аргымак аттарым, сагыгар, сагыгар, сагыгар нөкөрлөр. Аттар, аттар, аргымак аттарым, сагыгар, сагыгар, сагыгар нөкөрлөр.